Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gemi oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra çekmiyorum arkadaşlar video. Bir de e, bunu çekelim dedim arkadaşlar. Önce biz bir gemi yapalım. Gemimiz nasıl olsa önce arkadaşlar düş. Gel gel buraya. Buraya gel. Neyse arkadaşlar gitsin o. Biz de o arada şey yapalım. Arkadaşlar acaba şimdi nasıl bir gemi, gemi yapsak? Bu ne? Yok. Ben yapmayalım da. Bu ne? Yok. Hiç bana göre değil. Olmaz. Hı, kral şeyi. Aha. Bu. Şöyle. Arkadaşlar bu arada birazcık sessiz kaldım sanırım. Arkadaşlar dalmışım o yüzden nedense. Şöyle. Heh. Önce ana sayfamızı kapattık. <laughs> Ondan sonra hangi blokla yapsak buraları acaba? Buz bloğundan yapsak. Buz bloğu, buz bloğu tam değil. Ne, dur bakayım ya. Yağ bloğundan yapsak yağ bloğu olmaz. Oyuncak. Arkadaşlar ben bu oyuncakları bir yerden biliyorum da. Şundan. Boyama şeyim olsaydı keşke bunu boyardım ya. Boyama eşyası var arkadaşlar oyunda. Şimdi şuraya bir tane jetpack koyalım kendim için. Sırtıma takayım. Hmm, başka olarak başka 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 başka. Şöyle şuralara bir tane nokta atalım. Ondan sonra gene neredeydi o? Buz bloğu olmaz. Şunu yapalım yine.
Ha. Ha böyle. Ondan sonra böyle. Üç tane kaldı. Ben bunları iyi. Ya aga be. O zaman şöyle yapalım. Bunu da alalım. Bunları ana yetiyormuş, ben tam hesaplayamamışım herhalde diyecektim. Ya buranınki neydi? O zaman ikisini de silelim yani, ne yapacağız? Hmm. Motor olmaz. Kontrol etmeyeceğiz. Ya bak bundan koyalım bir tane. Yedek koltuklar da koyacağız tabii arkadaşlar. Yanlara hatta şöyle bir tane yedek koltuk yapıştıralım. Yapıştır. Ondan sonra şöyle bir tane zaten bitmiş mi yok. Şuraya şundan koyalım. Örs gibi bir şey bu. Tamam, bunlardan da koyduk. Şöyle öne de koyalım bir tane. Sağlam olsun. Bir tane kapı koyalım. Kapıyı nereye koyacaksak buraya mı koyacağız? Ya, yok, gerek yok. Arkadaşlar evde yapabiliriz aslında da ona şey bloğumuz yetmez. Ama bak bu pistonlardan koyalım. Bunlar da güzel oluyor. Bak çalıştıralım hatta arkadaşlar. Kalkın havaya. Arkadaşlar böyle aslında koruma da yapabiliriz. Koruma yapalım. Koruma böyle. İyi koruma. <laughs> Korumalık. Şöyle korumalıklardan koyalım. Şunları da kaldıralım. Abi ben bunu şey yaptım ya. Koruma. Kapanı kısılmış. Tamam, daha da koymayalım bundan. Kamera koyalım. Kameramızı nereye koyacağız? Buraya koyalım. Burada kalsın. Kameramızı da koyduk. Şuraya bir tane balon. Şuraya bir tane. Şu balonlarımızı da çalıştıralım. Bu uçurup gitmesin bizi. Ya da şiş şiş. Patlasa. Heh, beyaz balon gelsin buraya. Beyaz balon. Beyaz mı balon? Bu daha da beyaz. Neyse bunlar kalsın.
Ben hazırım. Bizim top da gidiyor orada. Keşke motor taksaydık ya. Vırın diye giderdik aslında. Gidiyoruz bakalım, hakkımızda hayırlısı. Ya çarpmasaydık iyiydi ya. Bizim tam bir olarak sağlam iyiydi. Aslında arkadaşlar şu an biz güzel yerde gidiyoruz. O buraya. Bu ne? Neyse. Aa biz sanırım sadece bir tane engele çarpacağız burada. Aha. Abi ne şanslıyız ya. Hop düş düş düş. Ben bir engeli çarpacağız sanıyordum ya. Bayağı bir engelimiz gitti. Kamera, kamera. Adana merkez patlıyor, herkes yukarıdan bakalım, yukarıdan <laughs> görüş açısı gözükmüyor. Heh, böyle gidelim. <laughs> Aga şeyden bakıyoruz. Gözükmüyor ama ya. Heh, iyi böyle gidiyoruz. <laughs> Ama orada değil de ben buradayım. Dur hatta bir acaba bir acaba da tanıştırayım size, burada kralımız oturuyor. Kalkalım. <laughs> Ciddi bir işteyiz şu an. Balonlarımız şak şak <laughs> diye sallanırken ve şeyimiz kırılırken. Neyse çıkalım abi şu kamerayı. Video çekiyor. Gidiyoruz. Aha ya. Ay ay yedik kesin ya. Bunlar bir de ateş ediyor. Bak şimdi. Ateş edecekler. Aha. Yok gittik abi. Bizim daha sağlam bir gemi yapmamız lazım. Al işte koltuk gitti. Ben bu yüzden yedek kullan kullanıyorum ya. Düşünsenize bu da gidiyormuş. Ne yapacağız? Aa gitmiş zaten. <laughs> Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bir şey deneyebilir miyiz acaba? Bir şey deneyelim. Of. <coughs> Bu arada arkadaşlar burada bayağı sıkıntı. Uy, geç geç. Ortada kuyu var, yandan geç. Ortada kuyu var. Abi bu çok kötü oldu. Jetpack de gitti. Oğlum gide gide oraya mı gittin ya? Aa, saçım da gitti. Help me saçım. Burada saçlı Kerem var. Burada da kel Kerem var. Aa bak burada ayva yedik abi. Hasar geliyor. Oy. O ne acaba? Na. Aa bizim kamerada gidecek. Bizim kamera çok büyük tehlikede. İnin çabuk. <laughs> Kameranın gitmemesi gerekiyor. Ya şu koltuk gitmesin. Ben başka bir şey istemiyorum ya. Ayvayı yedik. Vallahi ayvayı yedik ya. Abi dayanır mı acaba şu an? Ben onu düşünüyorum. Ama bence dayanmayacak. Dayanması imkansız burada. Hadi burayı da atlattık diyelim. O zaman ilerideki inek ahırlı yere gideceğiz. Orayı nasıl geçeceğiz? Aa, abi sabahtan beri koltuk kırılmadı. Ben bunu kırılacağını... Aa kamera. Kameram. Aa, neredesin? Ona çok emek vermiştim. Neyse ahıra geldik. Ahırda mükemmel hayat geçiriyoruz. Yok dayanmayacak. Ya burada gideceğiz ya da en başa döneceğiz. Abi hazineye giderdik de bu gemi bu gemiyle dayanmaz. Yani hazineye gidersek yani ne şuraya kadar gitmeyiz herhalde yani. E sadece iki bölüm atlatmamız gerekiyor. Onun haricinde <coughs> belki gelebiliriz. Yok geçmez ya. Gerçekten geçmez arkadaşlar. Yüzde yüz geçmeyecek. Bir de bomba atıyorlar. Hadi yetmedi bomba atın bomba. Her tarafa bomba yağıyor ya. Arkadaşlar düşünsene bütün bloklar kırılıyormuş, koltukta gidiyormuşuz. Abi blokta giderdik en azından ya. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Son, sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Görüşürüz.